Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir açıklama videosu yapmak istiyorum. Ee, birazcık da kısa bir video olacak. Ee, bugün arkadaşlar kanal ismimi değiştirdim. Ee, kanal ismim Oyun Atölyesi. Yani, yani kanalımı hacklendiğini zannetmeyin. Ee, şu anda profil fotoğrafım yine aynı ama ileride değiştirebilirim. Yani bilmiyorum. Evet arkadaşlar, açıklama videosu bu kadardı. Yani e, oyun atölyesi, yani Videoskop artık gitti. Oyun atölyesi, atölyesi oldu arkadaşlar e, kanalımın adı. Çünkü e, oyun atölyesi daha böyle e, oyun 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 yani oyun ağırlıklı bir kanal olduğu için oyun atölyesi yapmak istedim. Yani aklıma bu geldi, yani oyun atölyesi e, ismi. Evet, e, bu kadar kısa video. Arkadaşlar oyun atölyesi, bakın oyun atölyesine kanalına abone olun. Oyun atölyesine e, abone olun. Videoskop e, artık şey oldu zaten. E, oyun atölyesine abo-, yani abone olun. Bu videoyu like kapatıp açıklama, yani şey bildirimleri bir de açın oyun atölyesinin. E, bir de arkadaşlar e, oyun atölyesi ismi iyi mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.